F.A.S.O.N. Radyo.
Merhaba, F.A.S.O.N. Radyo'dasınız. Ben Zekiye. Bugün yine Britanya gündemine göz atıyoruz. Tarih 5 Şubat 2025, Çarşamba. Şimdi haberlerle karşınızdayım. İlk olarak Sheffield kentinden üzücü bir haberle başlayalım. 15 yaşındaki bir genç Harvey Willgoose isimli yaşıtını All Saints Katolik Lisesi'nde bıçaklayarak öldürme suçlamasıyla mahkemeye çıkarılacak. Aynı genç yanında kesici bir alet bulundurma ve kavga çıkarma suçlamalarıyla da karşı karşıya. Bu talihsiz olay, Sheffield'deki okul güvenliği konusundaki endişeleri yeniden gündeme getirmiş durumda. Haber hem Guardian'da hem de BBC'de geniş yer bulmuş durumda. Bir diğer trajik olay, 2023'te Nottingham'da meydana gelen cinayetlerin detaylarını açıklayan bir raporla gündeme geldi. Valdo Calocane isimli şahsın iğne korkusu sebebiyle temel bir psikiyatrik tedaviyi reddettiği ve bu durumun 3 kişinin ölümüne yol açan eylemlerine katkı sağladığı belirtiliyor. Rapor, sağlık sistemi ve bireylerin tıbbi ihtiyaçları arasındaki bağın önemine bir kez daha dikkat çekiyor. Uluslararası bir gündemle devam edelim. Birleşik Krallık, Mauritius'la Chagos Adaları üzerine yaptığı mali anlaşmanın detaylarıyla ilgili belirsizlikler yaşıyor. Mauritius Başbakanı anlaşmanın enflasyona bağlı olarak 100 milyardan fazla maliyet oluşturabileceğini iddia ederken, Birleşik Krallık hükümeti bu söylemlere itiraz ediyor. Guardian ve BBC bu haberle ilgili farklı ayrıntılara yer verdi. Hükümetin bir diğer duyurusu ise adalet sistemi üzerine. Çocuk istismarı mağdurlarına yönelik yeni bir düzenleme, tazminat başvurularında zaman sınırlamasını kaldırarak mağdurların kendi hızlarında adalete başvurmalarına olanak sağlayacak. Bu değişiklik mağdurların hak ettikleri resmi özürleri almasının ve travmalarını aşmasının önünü açmayı hedefliyor. Eğitimle ilgili gündeme gelirsek, bir araştırmaya göre okulda telefon yasakları öğrenci başarısını ya da refahını artırmıyor. Bu araştırma telefonların yasaklanmasının eğitim üzerindeki etkileriyle ilgili tartışmalara yeni bir boyut kazandırdı. Ancak uzmanlar bu yasakların sosyal ilişkiler ve dikkat yönetimi gibi alanlardaki uzun vadeli etkilerinin de incelenmesi gerektiğini vurguluyor. Doğal çevrenin korunması ise yine öne çıkan konular arasında. East Anglia'daki çiftliklerde son 7 yılda 700 kez çevre düzenlemeleri ihlal edilmiş. Norfolk ve Suffolk bölgelerinde yoğunlaşan bu endüstriyel hayvancılık uygulamaları bölgesel ekoloji ve çevre düzenlemeleri üzerinde ciddi bir baskı oluşturmuş durumda.
Diğer bir tartışmalı konu ise İskoçya'daki bir televizyon reklamıyla ilgili. Scottish Power'ın reklamı izleyiciler tarafından aldatıcı olarak değerlendirildiği için Reklam Standartları Kurumu tarafından yasaklandı. Reklam bir televizyon programının parçası gibi sunulduğu için tepkilere yol açmıştı. Son olarak ekonomi ve politikadan bir haberle kapanış yapalım. İçişleri Bakanlığı'nın iltica başvurularını karşılama çabası sırasında yaptığı hataların kamuya maliyeti neredeyse 100 milyon sterlini bulmuş. Buna yeni başvuru kampları için yapılan satın alımlar da dahil. Kamu Hesapları Komisyonu bu durumun kamu fonlarının yönetiminde tehlikeli bir gevşeklik gösterdiğine işaret etti. F.A.S.O.N. Radyo'da Britanya gündemini aktardım. Dinlediğiniz için teşekkür ederim. Radyomuz fason olabilir ama haberlerimiz esaslıdır. Ben Zekiye, hoşça kalın.
F.A.S.O.N. Radyo.